Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bedava pet alınır onu göstereceğim. Önce istediğiniz yere girin. Ben takas yerine geldim. Sonra birisini kucağınıza alın. Ben bu kızı alayım. Kabul et. Diyeceksiniz ki yarışma tamam mı? Yarışma tamam mı diyeceksiniz. Sonra hediye göndereceksiniz. Hemen reddedeceksiniz. Sıra sende. Yarışma gönderecek mi? Aa, gitti. Göndermedi. Neyse, ben de başka kişiyle yapayım o zaman. Şu kız ya da bu kız atayım. Evet, neden hiç kimse kabul etmiyor? Hadi. <laughs> Yarışma. Tamam mı? Ay, önüme de görünüyor. Aa, gitti. Tamam. Yarışma. Tamam mı? Gönderelim hediye. Red. Ah. Aa, hediyeyi aldı. Sıra sende. Yanlışlıkla hediyeyi kaptırdım. Bakın aldım. Hemen kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Ay, kedi göndermeyeyim. Şimdi kabul eder. Evet. Evet. Hadi. Sıra sende. Aa, aldım. Böyle <laughs> alabilirsiniz. Evet. O aldı kız. Sıra sende. Neyse. Allah'tan benimki değersiz. Rakun yani. Ah, kedi aldım. Ben de. 3 tane kedim oldu kızın sayesinde. Sıra sende. Sultan papağanı aldım. Hala pes etmiyor. Aldı. Sıra sende. Benim rakunum bitecek.
Evet, hadi. Tavşan çok iyi. Evet. Şimdi varmış, rakun varmış. Sıra sende. Ah, <laughs> pes etti artık. <laughs> Pes etsin yani. Arkadaşlar kız gitti artık, her şeyini aldım. Bakın neler aldım o kıza. Köpek vermiş miydi? Ne? Köpek verdiyse 3 tane kedi ver. Benim kedim. Ya 2 tane ya da <laughs> 3 tane kedi verdi. Bir de sultan papağanı verdi. Tavşan verdi. Bir de domuz verdi. 2 tane domuz mu oldu? Yani. Şimdi başka kişilerle de deneyeceğim. Sıra bende. Sıra sende pardon. <laughs> Devam ediyoruz. Ay, sadık dost attım. Şimdi niye olmuyor? Ay bak mı oldu? Sıra sende. Bir tane daha kedi aldım. Sıra sende. Ama gitme. <laughs> Gitti herhalde. Sıra sende. Gitme. Ay, kızla arkadaş olayım. <laughs> Ama sonra çıkartacağım. Çünkü arkadaş listem doluyor benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir kez daha deneyelim. Sen gel. O beni alıyor. Tamam. Şimdi yarışma, tamam mı? Şimdi gönderelim. Bakın. Sıra sende, yarışma.
Tamam diyeyim. Yarışma. Ah gitti. Allah'ım ya sabır. Başka birisini bulalım. Şu kıza mı des? Bu kız. Yarışma tamam mı? Yarışma. Tamam mı? Yarışma. Yarışma. Böyle diyoruz. Neyse ben atayım bir. Sıra sende. Yarışma. Yarışma sıra sende. Gönderecek mi? Bende var. Ne verecek karşılığında? Bir de boto veriyor. Atalım. Veren pay. Tabii ki de hayır. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.